Hiç Gökçeada'ya gittiniz mi? Rüzgar hep aynı yerden eser ama Dereköy'e vardığında hava değişir. Türkiye'nin terk edilmiş en büyük köyüdür orası. Çünkü orası terk edilmedi. Sessizce bırakılmadı. Terk ettirildi. Yıllar önce köy halkı bir gecede kayboldu. Eski taş evler, taş sokaklar ve sofralar yarım, pencereler açık kalmış halde ama hiç kimse dönmedi. Efsaneye göre Rumlar gitmeden önce Çan Kulesi'nin altına bir şey gömdüler. Kimine göre kutsal bir emanet ama yaşlı köylüler hep başka bir şey söyler. Oraya bir ruh hapsedildi. Geçen yaz, üniversiteli dört genç kamp için köye gitti. Macera olur, dediler. Harabeye dönmüş bir evin üst katında kaldılar. İlk gece bir şey olmadı. İkinci gece, gece yarısı. Bozulmuş çan kulesinden bir ses geldi. Bir kez. Sonra bir kez daha. Oysa köyde çan yoktu. Yıllar önce yıkılmış, taş taş sökülmüştü. Gençler korkmadı. Belki rüzgardır dediler. Ama üçüncü gece o sesi aynı saatte yeniden duydular. Ve bu kez bir kız sesi fısıldadı. Beni burada bıraktılar, sen gitme. Kızlardan biri panik yaptı, çıkmak istedi. Ama kapı içeriden kilitliydi. Telefonlar çalışmıyordu. Ekranlar titriyordu. Sadece bir görüntü vardı. Çan Kulesi'nin tepesinde bakan siyah bir silüet. O gece biri uyandıktan sonra diğerlerini uyandıramadı. Hepsi ağzı açık, gözleri bembeyaz, taş kesilmiş gibiydi. Ama hala nefes alıyorlardı. Dışarı çıktı. Sadece bir kaçış yolu vardı. Kuyunun yanından geçmek ama kuyunun başında beyaz elbiseli bir kadın duruyordu. Simsiyah gözlerle baktı ve sadece şunu söyledi. Çan bir kez daha çalarsa sen de kalırsın. Sabah yalnız döndü. Polis, jandarma aradı, taradı ama arkadaşları bulunamadı. Bir hafta sonra Çan Kulesi'nin taşlarında dört yeni isim vardı. Ve bir tarih. Kayboldukları geceyi gösteriyordu. O günden beri her yıl aynı saatte çan çalıyor. Ama yalnızca gidenlerin kulağına.